Obezite ameliyatları her şeyi düzeltir mi? Biz ameliyattan sonra hala diyetle egzersize devam edecek miyiz? Obezite ameliyatları yapıldıktan sonra diyet ve egzersiz yapmamız çok kolaylaşacak. Çünkü üzerimizdeki fazla ağırlıkları attığımız zaman hareketimiz artacak. Mide kapasitemiz düştüğü için ve bazı hormonal değişiklikler olduğu için yeme içmemiz, iştahımız azalacak. Sonuç olarak şunu söyleyebiliriz. Obezite ameliyatı yaptığımızda diyet ve egzersiz yapmamız kolaylaşacaktır. Önceden yemeğe zorlayan hormonlar, iştahımızı açan hormonlar ortadan kalktığı için biz yedikten sonra erkenden doyabildiğimiz için ve mide kapasitemiz çok küçüldüğü, biraz yediğimiz zaman kanma hissi hissettiğimiz için otomatikmen biz diyet yapıyor olacağız zaten. Egzersiz konusunda da üzerimizdeki ağırlıklar bizim hareket etmemizi önleyen en önemli faktördür. Biz o fazla kiloları üzerimizden attığımızda düşünün, bir yirmi otuz kilo kaybeden bir hasta üzerinden ne kadar bir yük kalkmış olacak. Bu yük kalktığı zaman egzersiz yapması, hareket etmesi, insan hareketliliği de otomatikman artacaktır. Bunun için obezite ameliyatlarını bizim beslenme ve egzersiz alışkanlıklarımıza fayda sağlayan bir prosedür olarak görmek lazım. Yoksa obezite ameliyatlarını yapınca bütün her şeyden kurtulduk diye bir düşünce içerisine girmememiz gerekir.